Herkese merhaba. Ay, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Aslında bir şey yapmıyoruz. Ama arkadaşlar, arkadaşlar bugün e, yani ben bugün oyun oynayacağım. Yani story atacağım size. Yani işte. Bakın sosisim güzel mi? Aa, kızım hadi uyu artık hadi. Ne neden? Hadi bak, yarın kreşim var. Yo anne, yarın yok. Tamam. Yarın yok olabilir ama. Tamam anne, ben kreşe gitmiyorum. Tabii. Tabii. Tabii tabii. Uyu uyu kızım. Of tamam. Ay laf dinlemez şey kızmış. Arkadaşlar bu arada e, neden bunu buraya koyduğumuz derseniz e, çünkü bebek e, geceleri karanlıkta korkuyor yani. Burada e, ben videolarda bebeği kız olarak tanıtmışım. Arkadaşlar bebek e, erkek yani. E, neyse. Hı. Yapalım. Hmm. Bir dakika. Zaten maske oldu. Bu arada ben buraların içini hazırladım. Aa, bir dakika, ben geceliklerimi çıkarmadım. Yani gecelik olarak ne giyebilirim? Geceliğim yok. Geceliğim yok hiç ya. Neyse. Böyle uyurum. Bu pantolon mu? Aa, bunda da uyulur aslında. Bu da rahat şeyler. Yani. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi annemin odasına gideceğim. Ama arkadaşlar bir yerlerden bir şey bulmam lazım. Ya tornavidalar falan. Sessiz konuşacağım. Burada kardeşim var çünkü. Aa, yavaş gideyim.
Hemen alayım. Ay, ay. Bunun şifresi ne ya? Gizliyim. Dong. Ay, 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 kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Uy, hemen. Aa, ne oldu ya? Ne oldu? Paralar. Oh. Bir şey olmamış zaten. Oraya söylerdim. Alamadım. Bu sefer sessiz olmam lazım. Uy, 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 uy. Alayım, hepsini alayım, hepsini. Uy. Na ni no ni no ni. Ha, bunu saklayayım. Sakla, sakla, sakla. Hı. Kızım, e, sen buradasın. Sen çok, sen mi iki saattir alarm yapıyorsun? Hayır anne, benim hiçbir şeyden haberim yok. Alarmın sesiyle uyandım ben. Tamam, sana inanıyorum kızım olduğun için. Tamam anne. Bir ay sonra. Ee, anne, sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle kızım. Aslında. <laughs> Anne aslında. Evet kızım, bekliyorum konuşmanı. Aslında anne, evet. Aslında. Evet, dinliyorum kızım. Şey, ben sana ee, hani bir ay olmuştu ya, sen demiştin ya bana. Ee, bankayı sen mi soydun? Demiştin ya. Evet kızım. O zaman işte ee, bankayı ben almıştım. Hatta paraları hala yani harcadım ama paraları neyi harcadın? Ee, hani siz bana bin T L'lik oyuncağı almıyordunuz ya. Hatta üç bin T L'de. Evet kızım. Ee, anne şey.
Ee, onu aldım ben. Kızım bir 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 kol o o kardan adamlı kolyeye üç yüz T L mi verilir? Boş boş şeyler yapıyorsun. Seni baban şikayet etti. Babam yok ki zaten. Dur. Gel oraya. Hı. Kardeşimin odasında kalıyor. Bu ne? Bu ne? Hı. O ne ya? Oraya. Oraya. Sanki annem bana çok mu kızdı? Hmm. Gerçekten mi? Hop hop. Hmm. Anladım. Bunu hadi giymeyeyim. Ama bu yağmurluk. O zaman bu mu olsa? Yok ya. Ay. Kıyafetim nerede? Şunu al. Şunu, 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 şunu. Neyse. Güzel oldu bu. Evet, yaptım, yaptım, yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunun üçüncü bölümü de gelebilir eğer istiyorsanız, isterseniz yani. Bu arada e, bir tane video da çektim arkadaşlar. E, yani e, kategori nasıl oynanır, nasıl e, e, açtım bir de. E, gösterdim size tek tek. E, o yüzden e, bir like'larınızı alırım ya. Yani çok emek verdim yani. Çok emek veriyorum. O yüzden hemen şimdi abone olabilir misiniz? Neyse. Eğer bu e, e, videoya on bin like gelirse, ama bu sefer gerçekten on bin like gelirse arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki de arkadaşlar bunun ikinci bölüm gelecek. Hatta arkadaşlar yani ee, en ne kadar en sev yani eski videolarımdan bir ikinci bölümünü istemişsiniz ve hatta ben Onu hala çekmemiştim. Bir kere çekmiştim ama arkadaşlar o, o iki bölümde zaten e, bir bölümü çekmiştim. Orada bir hata olmuş yani. E, o yüzden e, onu tekrar silmek zorunda kaldım. O yüzden. E, neyse. Hepinize bay bay. Sizi çok çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Bay bay.